Günaydın.
Günaydın hocam.
Bugün ayın on biri mi?
Hocam bir kere giden atıyoruz hocam.
Hadi sıraya geçek.
Yok hocam.
Hadi hadi. Hadi hadi sıraya hadi.
Muhammed Ali geliyor.
Hadi sıraya.
Muhammed
Ha ya işte. <laughs> Hadi sıraya. Yok oğlum yok, hadi hadi. Yazık yazık. Hadi hadi gelin.
Hocam hocam. Sorun değil.
Yapma oğlum ya.
Hocam.
Şş, yapmayın. Onlar ee, bak bu elli gram elli gram beş yüz gram beş yüz gram. Bu bir kilo yüz gram. Bu beş değil dört gram. Şey dört milim daha doğrusu. dört mililitre. Burası da bir, iki, üç, on üç mililitre. on üçten dördü çıkartacaksın.
on üçten dört çıkartacağım.
dokuz. dokuz mililitre domatesin hacmi.
Olacak değil mi bura?
Neresi? Bakayım. O biri beş mililitre, bu da on beş mililitre. on beşten beşi çıkartacaksın. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Anlıyor muyuz? Bakın hani şu konu gerçekten önemli. elli ile onun çarpımı beş yüz, dört yüz yirmi sekiz ile yetmiş ikinin toplamı da beş yüz olduğu için bunu da alıp buraya yazacaksın. Tamam, sırayla bunu her işlem için uygulayacaksın. Ay, ay. Evet. Bu kimindi? Berat senin miydi bu? Tamam. Ödevlendirme.
Sen dedin onu.
Enes. Çöz.
Efendim, çözüyorum.
Devam et.
Çözüyorum.
Ben sizin ne istediğiniz umurumda değil. Benim yapmam gereken umurumda. Bak Yağmur'a bak, Yağmur doğru yapmış. Ah. Be- beni niye ayağına çağırıyorsun Ebu Bekir?
Çağırmadım hocam, ben geldim.
Geldin mi? Tamam, aferin. Hangisi?
Hocam doğru mu gidiyorum üç soruda?
Şu mu?
Üç soruda.
Bu doğru. yetmiş beşi çıkarttın mı?
Evet.
Tamam, bu da doğru aynen. Bunu nasıl yapacaksın? Hasbahçe sanki İrem Bağı'dır. Buşan kasabanın maden çağıdır. Tanınmış kömürü tuzu olsun. Hani maden her zaman nereyi gösterir ağaç yosunları? Kuzeyi, ağaçların yosunlanan tarafları diyelim daha doğrusu. Değil mi? Evet Muhammed, bir tane sen söyle. Doğaldır. Çünkü şelale, şelale doğaldır. Hayır hayır, yapay değil. Bayağı bildiğimiz şakır şakır akan bir doğal şelale o. De deresi çağlar, yıkanır kazı ördeği oltunun. Doğusundan dağlar değer semaya, güney Narman, kuzey şanlı Balkaya. Evet, herkes sayfayı çevirsin. Şimdi burada bir yoğurt var ama bu inek yoğurdu, tamam mı? Camız değil. Sınıftaki öğrencilerin birbiriyle iyi anlaştığını gördüğüm zaman ben çok mutlu olurum. İyi anlaşın bakayım.
Evet. Elimde belli bir net kütle ve belli bir dara varsa ben bunun ikisini toplarım. Ama neti soruyorsa çıkartırım. Tamam. yüz yirmi doğru mu? Evet. Dara neymiş? Net ne demek? İçindeki yedinci soruda mıyız? Pardon, yedi değiliz, sekizdeyiz. sekiz. Kübra yap bakalım. Ver bakalım.
Sıfır yani.
Sıfır mı yanlış? E hiçbir halta yaramamış o zaman bu etkinlik.
Niye?
E yani bildiklerinizi kontrol etmişsiniz. Ee, siz haberlerde gördüğünüz öğretmen maaşlarını mı takip ediyorsunuz? He? Evet. Açalım kitapları. Sayfa. Bizim dinimizde kutsal sayılan üç aylar hangileri? Demin söylediniz ya. Ocak, Şubat, Mart değil tabii ki. Ne? Aynur Hanım işe gitmek için özel aracını kullanıyordu. Koray anne ve babasına bakın Aynur teyze kendi aracıyla işe gidiyor. Siz neden arabamızla değil de metro ile işe gidiyorsunuz? Annesi... Evet. Kargolarımızı taşıyalım. Gayet güzelmiş bunlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, büyüktü bir kargo.
Çekil bakalım. Çekil. Önümden çekil. Hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Neodyum mıknatıslarım gelmiş. Devam edelim. Bu neymiş? Tamam senin olsun al. Popetini ne yapacaksın? Hmm, vay bu döküm. Güzel. Kolay kolay kırılmaz. Fındık kıracağı. Fındık, ceviz kırar her türlü. Sağlam böyle bir şey yani. Öyle plastik olup kırılanlardan değil. Güzel. Sevdim bunu. Şuna bakalım bu neymiş? Ha işte bu. İşte bu. Bekledim. Kargo geldi sonunda. İşte ya. Bizim gibi ceviz canavarlarına anca böyle döküm bir fena bir şey ya. O kadar sağlam ki tamamen döküm. Hayri Usta'nın ellerine sağlık. Ceviz kırasım geldi direkt. Kargo başka geldi mi? Bu kadar mı? Aha. Senin sana gelen süngerleri azıcık kesmiş olabilirim. Gosh Bright. Aa, tel hediye geldi. Kesmeseydim iyiydi ya. Evet, bu kadar. Şurada bir şey var. Bu neyse. Bu ne? Ha bu bunu araba için almıştım. Su geçirmez membran. Bilge. Elleme. Yağmur kaydırıcı, su tutmaz film. Bunu araba için almıştım. Bunu arabaya götüreyim. İşte bu kadar. Hadi bunları toplayalım şimdi. Maşallah bugün de kargolar gelip duruyor eve. Bakalım bunda ne varmış. Bu ne ya? Ha, bu ceviz kıracı. <laughs> Lastiği bıçakla kesiyordum. Ha bu böyle miymiş? Ha. Ha, güzel. Hangisinin iyi olacağını bilemediğimiz için bütün herhalde ceviz fındık kıracaklarını aldık mı biz? Ne yaptık ki? Çok değişik bir fındık kıracağımız var artık. Şöyle fındık kıracağı. Şunda fındık kırıyorsun. Çıt. Bir de şu var. Benim hoşuma gitti. Saçma maçma. Dur. Elimde bıçak var, yaklaşma. Bir de şöyle bak. Bak. Enteresan. Çok garibime gitti ya. Şöyle ceviz. Bu böyle kırılır mı ceviz ya? Çok güzel. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Bir tanesi bu. Bir tanesi de şuymuş. Bu neymiş? Cevapladın mı? Aferin. Ha benim şampuan, göz şampuanı geldi herhalde. Bu da benim gözlerimdeki hastalık için ta- tamamen kendi düşüncelerimle aldığım, hiçbir doktora gitmeden aldığım ama müthiş işe yarayan şampuanım Blepharitis.
Aa, buradalar.
E sen kalmak istedin, sonra niye ağlıyorsun?
Hem kalmak istiyorsun hem de ağlıyorsun.
Hatice Kübra, kalemini niye kalmış?
Ne ayaksın sen?
Çantana koy her şeyi.
Hello diyor. Saat dokuz elli sekiz ve bugün on iki Ocak. Dördüncü soruyu da anladık mı? Hadi şimdi beşinci soruya geçelim.
yüz elli sekizden altıya böleceğiz.
Bu, bu muydu? Ha, aynen. Ne dedin Yağmur, anlamadım.
iki yüz elli sekizden altıya böleceğiz değil mi?
iki yüz doksan dörtten otuz altıyı çıkardın, iki yüz elli sekiz çıktı mı?
Evet.
Onu da altıya böleceksin. Burada der, dediğin tam tersine. Tamam. Geldik beşinci soruya. Beşinci soruda ne diyor? iki yüz otuzun yüz dokuz eksiği. Eşitsizliğe çevirelim hemen. iki yüz otuz, iki yüzle hangi sayıyı toplarsak binin yarısı eder diyordu. Sorumuz buydu. bini ikiye böldük beş yüz. iki yüzle hangi sayıyı toplarsak beş yüz ederdi? beş yüz eksi. Ne yaptı? Ben size on defa koşmayacaksınız demedim mi sınıfta? Bak burada sayı var. Burada dört tane sayı var. Toplamları elli etmiş. Tamam. Bir tane sayının on ettiğini sen tespit ettin ya. O onu nasıl tespit ettin? Onu soruyorum. Şimdi bak küçük sayı yüz kırk üç. Şimdi artık büyük sayıyı bulabilirim. Şimdi geçtim büyük sayıyı bulmaya. Şurayı sileyim. yüz altmış yaptı. Yine hani belki şaşırmış olabiliriz. Bir toplama yapalım. Ne olur ne olmaz. İki sayının toplamının ben yedi yüz üç ettiğini biliyorum. yüz kırk iken cümle bittiği için cümlelerin sonuna ne konur? Nokta konur. Atatürk bin sekiz yüz seksen birde doğmuştur derken bin sekiz yüz seksen bir, dikkat edin de, İster ünlem kelimesinden sonra ünlem koyar, büyük harfle başlarım. İstersen de virgül koyarım ünlem kelimesinden sonra, cümle sonuna ünlem işareti koyarım.
Veli. Hayır. Veli de
Evet, bu dersten sonra İngilizce dersiniz var. Evet, bırak kalemleri, bana bak. Şimdi bana bak Yağmur. Enes, kalemi ver bana. Arkadaşlar biz Enes'le kalem alma konusunda niye sıkıntı yaşadık? Çünkü kalem dedim. Orada da üç tane kalem var. Hangi kalem olduğunun özelliğini söylemedim. Ama bir kalem dediğim anda yeşil bu kalemin sıfatı, özelliğini belirten kelime olmuş oluyor. Bu yüzden biz Türkçe'de, tekrar söylüyorum, biz Varlıkları, kelimeleri birbirinden ayırt etmek için sıfatlara ihtiyaç duyuyoruz. Yeşil kalem deseydim. Şimdi devam edelim. Sıfatların tam olarak ne işe yaradığını anladık değil mi Türkçe'de? Sıfatlar bir kelimeyi, bir varlığı ayır, diğer varlıklardan ayırt etmemizi sağlıyor.
Öğretmenim örnekler diye yazacağım.
Hayır. Benim yazdığım gibi yazın ama bakın şurada boşluk bırakın, tamam mı? Şuraları boşluk bırakın. Kalemleri bırak, tahtaya bak. Şimdi kitapları hemen alırım. Hangi kitapları?
Kitaplar.
Ee, sıfatlar dediğimiz şey isimleri ve varlıkları. Kübra, isimleri ve Enes, isimleri ve varlıkları diğer varlıklardan, isimlerden ay Ay, ay, ay. Siz iki, iki saat daha dersiniz var değil mi? İngilizce mi var? İki saat. İki. Çocuklar, yüz otuz üçten yüz kırk yediye kadar zaten ödev vermişim. Bunu bitirmeyi unutmayın, tamam mı? yüz otuz üçten yüz kırk yediye kadar Türkçe. on iki yirmi yedi. Bir mesai daha böyle bitti mi? Zaten açık. Yeni kargomuz gelmiş. Bu kargoları da daha önceden Çin'den böyle gelirdi paketler. Aynı o işe çevirdiler. Sızdırmaz bant sipariş etmiştim evde kullanırız diye. Ha, o gelmiş. İyi, güzel bir şeye benziyor.